Birinci turda %5,5 oranında oy alan Atatürk milliyetçisi olarak kendini tanımlayan Sinan Oğan'dır.
İYİ Parti İstanbul Eski İl Başkan Yardımcısı Oğul Aktuna, Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçiminde Millet İttifakı'nı desteklemesi gerektiğini söyledi.
Sinan Oğan çok kıymetli bir Atatürk milliyetçisidir. Ben siyasi hayat içinde çok uzun süredir bulunduğum için kendisini yakından takip edip takdir eden bir insanım. Bu gelinen süreçte Ata İttifakı'nın adayı olarak Türk halkının teveccühünü de kısa sürede kazanmış ve %5,5 oya sahip olmuştur. Kendisine oy veren kitle Atatürk milliyetçisi olup bu kitlenin bir kısmı MHP ve ülkücü gelenekten gelir, bir kısmı da Muharrem İnce'nin çekilmesinden sonra Atatürkçü olup kendini orada vücut bulduğunu düşünen %3'lük bir kesimden gelir.
Aktuna bugün Edirne'de bir restoranda basın toplantısı düzenledi. Millet İttifakı'nın oylarını arttırmak için çalıştığını aktaran Aktuna, 28 Mayıs ikinci tur seçiminde Sinan Oğan'ın Millet İttifakı'nı destekleyeceğinden emin olduğunu kaydetti.
Bu aşamadan sonra Sayın Sinan Oğan'a yakışan Atatürk milliyetçileriyle birlikte Millet İttifakı'na destek olup ismini tarihe altın harflerle yazdırmaktır. Eğer kendisinin seçim sonrası kurulacak hükümetle ilgili bazı kaygıları varsa bunlarla ilgili pazarlık yapılacak zaman şu an değildir. Sinan Oğan'ın bizle birlikte olacağına kalpten eminim. Ama siyaset çok enteresandır. Sayın Sinan Oğan çok tecrübeli bir siyasetçi. Ben ona göre çok daha yeni sayılırım. Ama kendisine şunu belirtmek isterim. Siyasette zaman çok önemlidir. Doğru zamanda doğru hamle büyük başarı getirmiştir.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Seçimlere 8 gün var. Siz desteğinizi bize bugün açıklarsanız sandıktaki etkisi çok büyük olacaktır. Ama siz eğer desteğinizi geciktirmeye başlanırsınız, her geçen gün sandıktaki tesiriniz azalacaktır.